Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve selleme ve bareke ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme erinel hakka hakkan varzukna ittiba'ahu ve erinel batile batilen varzukna içtinabehu. Allahümme amin. Allahümme amin. Değerli kardeşler, Allah Azze ve Celle nasip eder, müyesser kılarsa bugünkü dersimizde sosyal hayatımızla alakalı bir meseleyi inşallah incelemeye çalışacağız. Bu da şaka ve mizah meselesidir. Şaka ve mizah konusunda bunun İslam'daki yeri, bu konuda dikkat etmemiz gereken şeyler, bir de hem Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından hem de ondan sonra sahabe veya başka alimlerin hayatında buna dair bazı örnekler inşallah beraberce öğreneceğiz, hatırlayacağız. Öncelikle şaka, mizah, bununla neyi kastediyoruz? Şaka ve mizah, kişinin muhatabını incitmeden, kırmadan, kendi değerini düşürmeden, kendi değerini halel getirecek bir takım şeyler söylemeksizin karşı tarafı harekete geçirmek, aradaki sevgiyi canlandırmak veya oluşturmak, varsa gergin bir ortam, bu gerginliği gidermek gibi bunun dışında bir takım amaçlara binaen söylenen bir takım şakalaşmalar, takılmalar, latifeler diye ifade edebiliriz inşallah. Aslen şaka normalde mübah olan bir şeydir. Fakat hizmet etmiş olduğu, götürmüş olduğu netice açısından şakanın hükmü değişebilir. Şakanın durumu değişebilir. Şaka Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında da var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yapmıştır. Ayrıca sahabenin hayatında da var. Ondan sonraki nesillerde de günümüze kadar her insanlık içerisinde vardır. Her insan toplum içerisinde vardır şaka ve mizah. Bununla beraber şaka ve mizah eğer insanlar arasındaki sıcaklığı arttıran, kardeşliği pekiştiren, karşı tarafa öğretmeyi kolaylaştırmak için yapılan bir şey olursa, bunun gibi hayra hizmet için kullanılırsa, bu durumda şaka gerçekten insanın kendisinden ecir almış olduğu bir salih amele dönüşür. Ama şakayla ilgili bir takım ölçütler var, dikkat edilmesi gereken bir takım şeyler var. Bunlara riayet edilmeden, ölçüsü kaçarak veya yanlış bir takım şeyler söylenerek yapılırsa, biraz önce zikretmiş olduğumuz şeylerin tam tersine hizmet ederse, yani kardeşliği zedelerse, insanlar arasındaki sosyal hayatı zedelerse ve benzeri kötü şeyler ortaya çıkarsa şaka ve mizah sonucu, bu durumda bir kimse bir cürme bulaşmış olur, bir hata işlemiş olur diye söyleyelim inşallah. Dedik ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında şaka ve mizah vardır. Biraz örnek verelim isterseniz bununla ilgili. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Yaşlı bir kadın kendisine geliyor ve Peygamber aleyhissalatü vesselama diyor ki, ey Allah'ın Resulü, benim için dua et, Allah Azze ve Celle beni cennetine koysun diyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam da diyor ki, cennete hiçbir yaşlı kadın girmeyecektir diyor. Bunu duyunca kadın ağlayıp dönüyor. Sonra Peygamberimiz onun arkasından haber gönderiyor. Yani Allah Azze ve Celle yaşlı olanları gençleştirecek diye buyurmuyor mu Kur'an-ı Kerim'de diye. Ben Allah Azze ve Celle yaşlı kimseleri koymayacak dedim. Yaşlı hal üzereyken koymayacak dedim. Bilakis Allah Azze ve Celle yaşlıları gençleştirecek ve o şekilde cennete alacaktır diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde bir şakalaşma yapıyor. Yine Enes radıyallahu anh'tan rivayete göre Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendisine ey iki kulaklı diye seslenirmiş. Ona bu şekilde takılırmış. Ey iki kulaklı diye, ya zel uzuneyn diye bu şekilde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendisine takılırmış. Avf İbni Malik anlatıyor. Diyor ki Tebuk Savaşı'nda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın deriden yapılmış bir çadırı vardı. Çadır küçük normalde, küçük bir şeyi var, mimarisi var. Ben izin istedim. Ey Allah'ın Resulü, girebilir miyim dedim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam evet girebilirsin dedi. Ben de dedim ki ey Allah'ın Resulü, tüm vücudumla mı gireyim? Hani çadır küçük olduğu için hani tamamımla mı gireyim yoksa sadece kafamı mı mesela koyayım diye. Sen tamamınla gir, bütün azalarınla, bütün parçanla gir diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da bu şekilde söyledi diyor. Yine mesela Mahmud İbn Rebi anlatıyor. İmam Buhari'de geçiyor rivayet. Ben 5 yaşındayken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam abdest alıyordu. Kuyudan su almıştı. Kova içerisinden su almıştı. Ağzına su aldı ve benim yüzüme püskürttü diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yani çocuklarla da şakalaşıyor Allah Resulü. Ve 5 yaşında olmasına rağmen Mahmud İbn Rebi bu kıssayı hatırlıyor. Zihninde zamk etmiş var, hatırlıyor ve bunu bize aktarıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şakalaşma örneklerinden bir tanesi. <coughs> Yine hepimiz Zahir İbni Haram'ı biliriz. Kıssası İmam Ahmet'te geçiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu çok severdi. Zahir radıyallahu anh'ı çok severdi. Kendisi çölde yaşayan bir adamdı. Çölde bulduğu, yetiştirdiği eşyaları, bitkileri gelir şehirde yani Medine'de satardı. Peygamberimiz ona şöyle takılırdı. Zahir bizim köylümüz, biz de onun şehirlisiyiz. Yani Zahir bizim köylümüz, biz de onun şehirlisiyiz. Yani şehirlileri ona nispet ederek Peygamberimiz ona böyle takılırdı, mizah yapardı. Yine bir gün Zahir radıyallahu anh pazarda eşyalarını satarken Peygamberimiz çaktırmadan onun arkasına geliyor ve ona sarılıyor, arkadan sarılıyor. Her kimsen beni bırak diye onu görmeye çalışıyor. Peygamberimizi görünce sırtını onun göğsüne dayıyor Zahir radıyallahu anh.
Bu köleyi kim satın alır diyor Peygamberimiz. Ona takılıyor. Bu köleyi kim satın alır diye. Zahir radıyallahu anh da ona bu latifesine karşılık o da bir latife mizah yapıyor. Bu köleyle sen zarar edersin ey Allah'ın Resulü diyor. Yani kesat, işler kesat olur yani. Benden kar edemezsin diyor Zahir radıyallahu anh. Peygamberimiz de ona diyor ki sen Allah katında ne kadar değerli olduğunu bilseydin. Sen Allah katında değerli olan bir kimsesin diye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ona bu şekilde söylüyor. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına bir adam gelir ve ey Allah'ın Resulü bana bir binek ver bineyim der. Peygamberimiz der ki <coughs> ben seni dişi devenin bir yavrusuna bindireceğim der. Adam da der ki yani beni nasıl taşıyacak ki? Yani dişi yavru olan bir hayvan beni taşımaya güç yetiremez der. Peygamberimiz de ona şu şekilde cevap verir. Her doğan deve dişi bir devenin yavrusu değil midir? Der Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bu şekilde bir latife yapar. Ona böylece takılmış olur diye söyleyebiliriz. Yine Bakara suresinden bir ayet iner. Allah Azze ve Celle orucun başlangıç ve bitiş saatlerini indirir Allah Azze ve Celle. Beyaz iplikle siyah iplik birbirinden ayrılıncaya kadar yiyin için diyor Allah Azze ve Celle Bakara suresinde geçen ayette. Adi İbni Hatim de beyaz iplik bir de siyah iplik alıyor yanına, yastığının altına koyuyor. Bunları birbirinden ayırt etmeye çalışıyor. O zamana kadar yiyecek. Hani o şekilde anlıyor. Tabii işin içinden çıkamıyor. Yani normalde olmuyor. Bir ayrıcı bir özelliği söz konusu değil. Gelip Peygamberimize soruyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, yani beyaz iplikten hani bu şeyden kasıt bu mudur? Yani ben böyle yaptım diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da ona diyor ki senin yastığın ne kadar büyükmüş diyor. Yani beyaz iplikten siyah iplikten kasıt fecirdir. Yani fecirin doğmasıdır. Fecri sadık, fecri kazip var. Hani ufuk var yani bu şekilde beyaz iplik, siyah iplikten kasıt Kur'an-ı Kerim'in bir kullandığı bir şeydir, mecazi bir ifadedir. O da ufuktur, ufuk çizgisidir. Senin yastığın ne kadar büyüktür diyor. Sen nasıl yastığın altına aldın diye bu şekilde takılıyor. Ve kastedilen şeyin fecir olduğunu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ona böylece şey yapmış oluyor. Hatta bazı rivayetlerde senin kafan ne kadar büyüktür diyor. Yani senin yastığın da büyük, o zaman kafan da büyük. Kafaya göre yastık, yastığa göre kafa, o şekilde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ona takılıyor. <coughs> Yine İmam Ahmet'te geçen rivayette Sefine radıyallahu anha anlatıyor. Hanım bir sahabe. Kendisi hizmet gören bir kimse, hizmetçi olan bir sahabe. Bir savaş esnasında sahabiler yorulunca kılıçlarını, eşyalarını Sefine radıyallahu anhaya veriyorlar. Sen taşı diye veriyorlar, veriyorlar. Elinde bayağı bir şey birikiyor yani. Peygamber aleyhissalatü vesselam da onu görünce, yükünün bayağı ağır olduğunu görünce sen bugün sefinesin diyor. Sefine Arapçada gemi demek. Yani sen bugün gemisin. Şu anda gemi gibi her şeyi toplamış, taşımış, götürmektesin diye bu şekilde ona takılır.
Şimdi sahabe ve sonraki nesillerden bazı örnekleri verelim. <clears throat> Kadı Şureyh, Ömer radıyallahu anh zamanında kadılık yapmış olan bir kimsedir. Kadı Şureyh Hamedan tarafına gidiyor. Orada insanları görüyor ve diyor ki, ey Hamedan halkı, sizin bu topraklarda bir ev halkı var ki onlar yalancıdır. Ve onlara, özür dilerim yalancıdır demiyor, ve onlara yalan söylemek helal değildir diyor. Ey Hamedan halkı, sizin bu topraklarda bir ev halkı vardır ki onlara yalan kesinlikle ama kesinlikle caiz olmaz, helal olmaz diyor. Başlıyorlar Kadı Şureyh'in peşinden gelmeye ısrarla, onlar kimdir? Onlar kimdir? Bize haber ver, onları bize söyle gibisinden bir takım şeyler sormaya başlıyor ısrarla. Hayır diyor, ben onları size haber veremem diyor. Daha sonra kalkıyor, peşine takılıyorlar. Bir mil kadar yani yürüyorlar peşinden. Bize onlara haber ver, haber ver diye. Hayır diyor, ben haber veremem diyor. Sonra geri dönüyorlar. Yolda hala hani durumun tam anlamamışlar hala. Keşke bize haber verseydi o insanlar kimdir diye. Şimdi Kadı Şureyh'in ibaresine bakın. Bir ev halkı vardır ki onlara yalan söylemek caiz değildir. Bu herkesi kapsıyor zaten. Hani burada ayrı olan bir şey yok. Yani Kadı Şureyh'in kastı hiç kimseye yalan caiz değildir, helal olmaz. Bunu kastediyor. Onlar zannediyorlar ki yani normal özel bir insan diye o şekilde zannediyorlar. Yine bir tanesi İmam Şabi'ye geliyor. Sakalları meshetmek hakkında soru soruyor. Abdest alırken sakalları meshetmek hakkında soru soruyor. İmam Şabi de diyor ki sünnette olduğu gibi yani parmaklarınla sakallarını hilalle. Yani alırsın suyu biraz, elin ıslaktır yani. Daha sonra sakallarını hilallersin, parmaklarını sakalların arasında çevirirsin diye bu şekilde söylüyor. Adam diyor ki ben korkarım ki sakallarım ıslanmaz. Ben bundan korkarım diyor. İmam Şabi de diyor ki o zaman sen geceden sakallarını suda demle diyor. Yani geceleyin sakallarını al, suda demlemeye al. O şekilde ancak ıslanır. Senin sakalların nasıl bir şeyse o şekilde bir cevap veriyor. Yine bir tanesi İmam Şabi'ye geliyor. Diyor ki şeytanın eşinin ismi nedir? Yani hiç kimsenin aklına gelmez. Şeytanın eşinin ismi nedir diye böyle biraz gereksiz diyebileceğimiz bir soru soruyor. İmam Şabi de diyor ki biz o nikahın şahitleri değildik <laughs> diyor. <laughs> O şekilde cevap veriyor, meseleyi kapatıyor. Yani bu bize neyi gösteriyor? Bu ve benzeri birçok örnek aslında bize hani Allah Resulü zamanında, sahabe zamanında, ondan sonraki hayırlı nesiller, öncüler içerisinde şaka, mizah kullanımının var olduğunu ve ne kadar insanın kalbini yumuşattığını ve bir şeyleri güzel bir şekilde öğretmenin yolunu açtığını bize mesela gösteriyor. Son birkaç tane örnek vardı. Özellikle hani İmam Şabi ile alakalı Birkaç tane örnek vardı. Şimdi kendisine sorulan sorular gerçekten gereksiz sorular. Sakalla alakalı, su ulaşmaz endişesi. Bir de şeytanın eşinin ismiyle alakalı sorular. Bunlara böyle cevap vermekten başka bir çözüm yok yani. Bu şekilde sorulara böyle cevap vermekten başka bir şey yok. Böyle bir cevap hem muhataba onu güldürerek, onu da güldürerek aslında böyle şeyleri bizim merak etmemize, üzerinde durmamıza, böyle yüksek bir endişe içerisinde olmamıza gerek yoktur mesajını aslında veriyor. Ona bir şey öğretiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şakaları için de aynısı geçerlidir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi kardeşler, bunlar şaka örnekleri. Bir de bizler de şaka yaparken, mizah yaparken neye dikkat etmeliyiz? Şaka ve mizah dersimizin girişinde de söylediğimiz gibi önü açık bir şey değil. Yani dileyen dilediği şaka yapabilir şeklinde böyle bir serbestiyet söz konusu değil. Şaka bir takım sınırlarla, bir takım şeylerin gözetilmesiyle beraber yapılır. Bu hem şaka yapan kişinin kendisini düşünmesi gerekiyor, hem muhatabını düşünmesi gerekiyor, hem şaka yaptığı ortamı düşünmesi gerekiyor, hem şaka yaptığı konuyu düşünmesi gerekiyor. Mesela şaka yaptığı zaman ortamda başkaları var mı, bunların durumları, bunu düşünmesi gerekiyor. Bunların her bir tanesini hesaba katması ve sonuncu olarak da şakamın sonucunda nasıl bir şey ortaya çıkacak, bunu da düşünmesi gerekiyor. Bunları düşünmeyip aklına gelen ilk şeyleri insan söylediği zaman gerçekten büyük felaketler ortaya çıkabiliyor. Büyük zararlar verebiliyor. Hem kendisine, hem muhatabına, hem dinine, hem salih bir ortam vardır. Bu ortamdaki berekete ciddi anlamda zararlar verebiliyor. <coughs> Neye dikkat etmek gerekiyor? Özetle aslında şunu söyleyebiliriz. Şakanın aşırı olmaması gerekiyor. Şakanın ölçüsüz olmaması gerekiyor. Yani aklıma geldiği için söylediğim gibi böyle bir ölçüsüzlük olmaması gerekiyor. Şakanın yersiz ve hikmetsiz olmaması gerekiyor. Şaka vardır, bir yerde yapılması güzeldir. Orada söylenmesi güzeldir, iyidir. Ama aynı şaka başka yerlerde veya başka kişilere yapılması bu gerçekten felaket olabilir mesela. Şakanın yersiz ve hikmetsiz bir şekilde olmaması gerekiyor. <coughs> Ve çok aşırı olmaması gerekiyor. Bir kimse artık şakacı ismiyle tanınır hale gelecek şekilde yoğun olmaması gerekiyor diye söyleyebiliriz. Bunun dışında bu ve benzeri birçok edebe dikkat ederek mesela kendi değerini düşürmeden, karşıdakinin değerini düşürmeden, ona hakaret etmeden, onu alaya almadan, içeriğinde yalan olmadan, içeriğinde dinle alay olmadan mesela ve benzeri bu tarz ölçülere dikkat etmek suretiyle şakanın yapılması insanların kalbini yumuşatır, kalpleri pekiştirir, insanları canlandırır, ülfeti, kardeşliği arttırır gibi söyleyebiliriz inşallah.
Mesela Sufyan İbni Uyeyne'ye soruluyor. Sünnette şaka var mıdır? Mizah var mıdır? Evet diyor, sünnette mizah ve şaka vardır. Ancak önemli olan bunu yerli yerine koymaktır. Yani şakayı yerli yerine koymak, yerli yerince ölçüsüne riayet ederek yapmaktır diye söylüyor. Şakanın ölçüleri riayet edilmediği zaman, ölçülerine riayet edilmediği zaman ortaya çıkan bir takım zararlar vardır. Bunları inşallah birkaç maddeyle özetleyelim. Belki bunun dışında birçok zarar da zikredilebilir veya düşünüldüğü zaman aktarılabilir. Birkaç tane inşallah maddeyle bunu özetlemeye çalışalım. Birinci olarak güzel şaka nasıl ki insanların arasındaki kardeşliği, sevgiyi, ülfeti canlandırırsa ölçüsüne riayet edilmemiş olan şaka tam tersini yapıyor. İnsanlar arasında kine, nefrete, düşmanlığa, intikam duygusuna, gıybete ve benzeri birçok kardeşliği zedeleyen ne kadar şey varsa buna sebebiyet verebiliyor. O yüzden şaka hususunda hizmet ettiği amacı unutmayarak ölçüsüne riayet ederek şaka yapmak gerekiyor. Ömer İbni Abdülaziz rahimahullah diyor ki, ey insanlar, Allah'tan korkun ve mizahı azaltın. Çünkü mizahı çoğaltmak, çokça mizah yapmak, yani bu konudaki ölçüyü tutturmamak beraberinde insanlar arasında adavetin, düşmanlığın çıkmasına sebebiyet verir diye böyle bir şey söylüyor. Yine <coughs> Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki, sizden birisi ciddi veya şaka olarak kardeşinin malını almasın diyor. Kardeşinin malını gizlice almasın diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Neden? Çünkü bir kimse malı alındığı zaman, haberi olmadan malı alındığı zaman her ne kadar bir kimse bunu şakayla alsa da o malı yerinde göremediğinde, ona ihtiyacı olduğu, en böyle ihtiyacı olmuş olduğu zamanda bunu orada olmadığını fark ettiğinde bir endişeye, bir sıkkınlığa, bir bıkkınlığa, bir korkuya kapılıyor. Daha sonra siz o malı işte ben şaka olarak almıştım dediğinizde de ortaya bir pişkinlik çıkıyor mesela. Bir zarar vermişsiniz karşı tarafa. Bunun yani kötü bir şeyi oluyor, neticesi oluyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam zamanında bir sahabe başka bir sahabenin arkadaşının kılıcını ondan habersiz alıyor. O da uyanınca, uykudayken uyanınca kılıcının yanında olmadığını görüyor ve endişeleniyor. Düşünün, siz dağdasınız, yanınızda silahınız var, düşman, nöbet, işte tetiktesiniz vesaire. Bir kalkıyorsunuz, silahınız yanında yok, yanınızda yok. Ne hissedersiniz? Korku, endişe, benim silahımı kim aldı, silahım düşmanın eline mi geçti, acaba şu an düşman mı bizi kuşattı vesaire. Bu şekilde endişe, o da ürperiyor, korkuyor o sahabede. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu yasaklıyor. Yani bu şekilde yapılmaması gerektiğini Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Korkutulmanın caiz olmadığını, helal olmadığını söylüyor. Bir başka zararı kardeşler, Ölçüsü kaçırılan, fazla fazla yapılan şakanın kişiye yönelik bir zararı olarak heybet ve vakarı kaldırır. Kişideki heybet ve vakarı öldürür. Kişi artık hafif meşrep, ciddi olmayan, basit olan bir takım insan, bir insan sınıfına dahil olmuş olur. Şakanın vermiş olduğu böyle bir zarar vardır. Her şeyi şaka yapmak, her şeyi şakalaştırmak, en basit şeyleri şaka haline getirmek mesela, bu beraberinde buna sebebiyet veriyor. Said İbni Kays kendi oğluna tavsiyede bulunurken diyor ki, <coughs> mizahında dengeli ol diyor. Mizahında dengeli ol diyor. Çünkü mizahta aşırı bir şekilde gitmek insanların yanındaki değerini bitirir, değerini, kıymetini, heybetini bitirir ve insanlardan cahil olan, aklı kıt olan insanları sana karşı cüretkar yapar. Sana karşı şey yaparlar, saldırabilirler, çok rahat bir şekilde sana zarar verebilirler diyor. Ayrıca mizahtan geri de durma diyor. Ölçülü bir şekilde mizah yap yani. Aksi halde diyor arkadaşsız kalırsın, yalnız kalırsın diyor. Arkadaşların senden uzaklaşır giderler diyor. Yani mizahın çift yönlü şeyini söylüyor. Ölçüsü tutturulmayan mizahın zararını ve güzel bir şekilde yapılan mizahın bir faydasını burada Said İbni Kays söylemiş oluyor. Ömer radıyallahu anh da diyor ki, her kim aşırı derecede mizah yaparsa o kimse hafife alınır. Bu kişinin kendisiyle alakalı bir şey olduğu gibi kardeşler ayrıca ortam açısından da böyledir. Kişinin kendisi heybetini, vakarını ölçüsüz şakayla kaybettiği gibi ortamlarda da fazla fazla şaka yapılması, her şeyin şakalaştırılması, en küçük şeyin bile şaka aleti, şaka malzemesi haline getirilmesi beraberinde ortamların da kıymetini, değerini, heybetini, vakarını bitiriyor. Artık ortamlar da hafif meşrep, basit meselelerin konuşulduğu, sürekli kahkahaların atılmış olduğu, böyle değerin yitirmiş olduğu şeyler haline gelebiliyor. Buna da ayrıca dikkat edilmesi gerekmektedir. Sık sık şaka yapmak, şakada ölçüyü kaçırmak, beraberinde en mahrem meseleleri veya en hassas meseleleri şaka haline getirmeye sebebiyet verebilir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabı İmam Buhari'nin Edeb-ül Müfred'de aktardığı üzere birbirlerine karpuz çekirdeği atarak şakalaşırlardı. Ancak iş ciddi olduğu zaman, önemli bir mesele ortaya çıktığı zaman, hakiki anlamda bir mesele ortaya çıktığı zaman adam olurlardı diyor rivayette. Yani adam gibi böyle adamlık sıfatlarını kendisine taşıyan ciddi birer adam haline gelirlerdi diye bu şekilde söylüyor. Mesela Tebuk Savaşı'nda küfre giren bazı kimseler var. Cihattalar, buna rağmen küfre giriyorlar.
Küfür sözü söylüyorlar. Allah Azze ve Celle onlara Tevbe suresinde geçen ayetleri indiriyor. Sen onlara sorarsan biz lafa dalmıştık, oyuna dalmıştık diye bu şekilde söylerler diyor. Bu kimselerin kendi dinlerini, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı, müminleri alaya almasının, hafife almasının sebebi nedir diye sorduğumuzda şaka konusundaki ölçüyü kaçırmalarıdır. Bu ölçüyü kaçırmaları neticesinde İslam'ı, cihadı, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı, müminleri şaka haline getirmişler ve bundan dolayı Allah Azze ve Celle onları kıyamete kadar okunan böyle bir ayet yapmış. Özür dilemeyin, siz imandan sonra küfre girdiniz demiştir Allah Azze ve Celle. O yüzden şaka konusunda ölçüyü tutturmamız gerekiyor. Ben bu şakayı yapacağım ama, ben bunu söyleyeceğim ama bu benim şaka yapabileceğim bir alan mıdır? Bunun yeri midir? Bunu söylemem acaba bana nasıl döner diye düşünmek gerekiyor. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kişi bir kelime söyler, o kelime neticesinde cehenneme girer diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bu bir kelimedir normalde fakat ona dönüşü ne kadar büyüktür. Buna dikkat etmemiz gerekmektedir. Yine aşırı bir şekilde şaka yapmak, ölçüyü kaçırmak yalana sebebiyet verir. Çok şaka yapan çok yalan söyler. Çok şaka yapan çok yalan söyler. Çünkü malzeme üretebilmek için yalandan başka bir çaresi yoktur. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a sahabiler soruyorlar. Ey Allah'ın Resulü, sen bize latife yapıyorsun, şaka yapıyorsun, mizah yapıyorsun. Buna şaşırıyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da diyor ki evet, fakat ben ancak hakkı söylerim diyor. Ben ancak hakkı söylerim diyor. Peygamberimizin böyle bir sorunun karşısında ek olarak böyle bir cevapla zikretmesi bize neyi gösteriyor kardeşler? Çok şaka yapmanın ve şakanın ileriki zamanlarda bir tehlikesinin haktan uzaklaşmak, yanlış, yalan şeyler söylemek olduğunu bize hatırlatıyor. O yüzden dikkat etmeliyiz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da diyor ki başka bir rivayette ayrıca, insanları güldürmek için yalan söyleyen kimseye veil olsun, veil olsun, veil olsun diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Sırf insanlar gülsünler diye, eğlensinler diye veya ben ne kadar güzel böyle komik bir şey söyledim diye böyle bir ortamda böyle bir şey oluşsun diye nefsi tatmin etmek açısından bencillik diyebileceğimiz bir şey. Bundan dolayı bunu söyleyen kimseye, yalan söyleyen kimseye veil olsun diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Bir başka nokta, şakayla gülmek birbirinden ayrılmaz iki tane şeydir. Çok fazla şaka beraberinde çok gülmeyi gerektirir. Çok gülmeyi doğurur. Bu da gafletin işaretidir. Gaflete, gafil olmaya alamettir. Allah Azze ve Celle kafirlerden bahsederken sizi buraya sevk eden, buraya koyan, sakara sürükleyen şey nedir diye sorduğu zaman Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de ne derler?
Bizler dalanlarla, lafa dalanlarla beraber dalardık, eğlenirdik diye bu şekilde cevap verirler. Gaflet kafirlerin özelliklerinden bir tanesidir. Kur'an-ı Kerim ayetleri iniyor. Allah Azze ve Celle birçok ayet-i kerime iniyor. Fakat kafirler bunu ciddiye almıyorlar, gülüyorlar, eğleniyorlar. Allah Azze ve Celle ayet-i kerime indiriyor. Siz bu sözden dolayı şaşırıyor musunuz? Ağlamayıp da gülüyorsunuz diyor Allah Azze ve Celle. Kafirlerin bir özelliğine dikkat çekiyor ve onları bu şekilde uyarıyor. Yani onların bu şekilde lafa dalması, her şeyi şaka haline getirmesi, her şeye ciddiyetsiz bir şekilde yaklaşması beraberinde Allah'ın Azze ve Celle ayeti karşısında bu şekilde bir tavır almalarına sebebiyet vermiştir diye söyleyelim, belirtelim inşallah. Allah Azze ve Celle başta beni, daha sonra siz kardeşlerimi anlattıklarımdan faydalandırsın. Allah Azze ve Celle bizleri faydalı ilme ve salih amele muvaffak kılsın. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etûbü ileyk.